Oha! Midyeci Ahmet misin?
Gel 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 gel.
Aa! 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 Lan! Aa! Lan yanıyorum. Aa! Aa! Lan!
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Allah Allah.
Tamam sakin. Tamam tamam.
Merhaba chat. Merhaba.
Abi çok tatlı. Sus. Amına koyayım, bunu tırcı Hasan dayı yapsa bunları demezsiniz. Tabi şimdi burada yakışıklı Kore erkeği var diye oha çok iyi falan. Tırcı Hasan dayı yapsa bunu şöyle şöyle bu hareketleri ne yapıyor ya bu kır dayısı amına koyayım.
Parlayan gözlerinle karanlık gecelerimize ay gibi doğuyorsun abla. Gerçekten mi?
Ha siktir lan!
Aseksüel olmadım da doğru kişiyi bekleyen durağa bindim ben. Do- yaşım geçiyor ya biraz. Doğru kişiyi beklerken yanlış kişilerle zaman harcayıp doğru kişiyi dojlamayayım diye beklemeye girdim. Ulan bir buçuk sene olmuş amına koyayım, duvara tırmanacağız ya. Nerede bu doğru kişi amına koyayım?
Neredesin? Bacısınız.
Bu Joao Mario başımıza bela ettin amık. Oğlum bak sikeceğim seni şimdi. Bak yeni başladık yayına, tövbe estağfurullah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aile yayını diye başlıyorum. Mal bana yazdığına bak. Gerizekalı Joao Mario alınırken sen tweet atmadın mı? Aa güzel topçu diye millete hava atmadın mı sen? Sikik. Ben en başından beri beğenmiyordum zaten adamı. Git Van Bronckhorst'un yayınına git amına koyayım. Bana niye ağlıyorsun?
Gidenin arkasından tek yapılacak bir şey vardır. O da arkasından kapıyı kapatmak.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Günlük günü. Aferin lan sana, o bana uçmaz. Ne dedim? Ne dedim? Sen sana baktın sen sana. Sen Trabzon'un Bugün Fenerbahçe'yi destekledim. Bugün Fenerbahçe'yi destekledim.
Surata bak, surata bak. Surata bak.
Al. Ya sen çiçek seviyorum deyince ben de sırtladım geldim.
Oğuz uyan Oğuz!
Koydum tavaya da başladı oynamaya. Koydum tavaya da başladı oynamaya. Açtım baktım yok da başladım alamaya.
Ne iş yapıyorsun? Dijital içerik üreticisiyim, yayıncıyım. Daha ne diyeyim?
Bana para ver, bana para ver.
Slash soru işareti Ayş eşittir Denzotrok'tun.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Ne, ne, Benim ne? A M Goen veriyor.
Ne? Sabahtan beri! Orospu çocuğu!
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Salah falan vardı arkada.
Van Dijk ya da Mbappe'yi alayım ya, buyurun.
Ha, bak aldım.
Total Rush, yandı arka. San Ronaldo!
Aa, Ronaldo!
Siktir git ya. Siktir git ya.
Oğlum ya ben de açtım bunu ya.
Ya siktir git, ben kime anlatacağım?
Abi bir milyon üç yüz seksen bin.
Oğlum burada bir yerde ha o. Hadi solunda yok değil mi lan?
Orada.
İki tane cross oynuyor.
Ananı sikerim. Kadir.
Yok, ne yapıyorum?
Oğlum, oğlum robotu nereye kurdu kanka?
Bir daha bir dene bakalım. Mesela Erzurum ağzıyla Erzurum yöresine ait bir fıkra anlat bana. Teyo Emmi'den. Hadi bakalım.
Teyo Emmi şehire iner, bakır bakır herkesin elinde bir cep telefonu. Varmış bir telefoncuya, demiş ki, hemşeri bana bir cep telefon alayım. Satıcı sormuş, ne gibi bir şey istersin emmi? Teyo emmi cevap vermiş, vallahi hiç konuşmayacak bir şey olsun.
<laughs> Bu daha güzel oldu, tebrik ederim.
Ya bu ne ya kanka? Yani üf yani harbi ya ne garip böyle küçük fok balığına benzemiş. Bunlar ne oğlum?
Arkadaşlar bakın, adamı görmeden öldüreyim mi?
Sanki. Yani bilmiyorum, bir duygusal değil ama sanki böyle senin de bana bir gönlün var gibi gibi.
Yok. Duygularımda bir değişiklik yok.
Şu an bir anda etrafa duruyorum. Sağ sola bakıyorum falan, tam böyle heyecan içindeyim. Bir anda kafamı sana çeviriyorum. Diyorum ki ChatGPT şu anda donumu indirmen gerekiyor diyorum.
Durumu ciddiye alıyorum. Kafamı sana çevirip tamam ama emin misin diye soruyorum. Sen kararlısın. Donumu indiriyorum ve bakalım neler olacak.
<laughs> Gerisini de artık yani.
Anladım. Gerisini de ben hallediyorum. Donumu indirince...
Hayır hayır! Sus! Sus, hayır, bir şey yapmıyorsun.
Mini mini mini. Abi en büyük hayalin ne varsa. Kanka en büyük hayalim...
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Anlatacak kadar ucuz değil ya.
Ne var lan? Aleykümselam. Güzel yere dükkan atmışsın. Ne diyorsun dayı? Burada iyi karı sikiyor. <laughs> Ne diyorsun amına kodumun oğlu? Buraya orospuları getiriyorsundur, arkada sikiyorsundur diyorum sessiz. <laughs> Ne diyor? <laughs> Düşünsene oğlum. Dükkanda böyle müşteri geliyor, amına kodumun çocuğu ya. <laughs> Hocam siktir git. Gece gece belanı benden bulma. Bir tanem sen. Bilmem ne ne var içinde. Vallahi var.
Oğlum bu tren çarpınca ölmüyorduk değil mi lan? Ay. Ben malım, ben aptalım.
Ya amacın ne, kaç defa soracağız, bilerek mi cevap vermiyorsun, oy kullandın mı, kime oy verdin? Am yalayan göt delen senin amını götünü yalayıp delerim bak, amına kodumun salağı. Görmüyor musun lan? Kaç defa söyleyeceğiz? Amına kodum körü. Götünü siktim senin aptal piç. Bir şey anlatıyorum burada zaten, oraya da yazmışım gerizekalı amcık sik.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Telefonu alayım. Telefonu alayım.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Nerede lan? Arka gelmiş, arka.
Orospu. Devam et kariyerine. Vay be, bir zamanlar benim böyle bir arkadaşım vardı ya. Ta ki benim yerime başkalarını tercih edene kadar. Güzel arkadaştı. Koltuğunu alana kadar. İyi kardeşti. Arabayı alana kadar. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Problem değil. Alışkınız düşmeye. Yeni arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirebilir. Ben onun yerine hiç kimseye konduramadığım için yalnızlığı kabul ettim. Sıkıntı yok. Arkadaşım mutluysa benim için dert değil ya.
Bunun rengi doğru gelmiş.
Nasıl atacağım lan bunu? Ya yırtıl dedim sana.
Yırtıl dedim amına kodumun götü. Yırtıl dedim.
Senin vizen yok mu kuzum Bego? Benim vizeler otuz otuz Kasım'da. Bir de benimki açık üniversite. Ben sallayıp geliyorum.
Sikimin keyfine göre.
Bak bence
Solda. Oğlum adam trap atmış. Şaka mı ya?
Kanka iki oka. Üç burası.
Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi.
<laughs> Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler.
Girdi.
Burada. Havada olsam sokmam abi.
Ananı sikim bu maç ne?
Solunda solunda.
Bu ne?
Evet. Evet, evet, serum öyle tak, evet aynen öyle. Oh. Evet, evet, biraz sert serum. Oh. Hayır, oh. Enjekte oluyorum. Oh.
Yakalandı.
Site girdi, site girdi, site girdi. Bu ne?
Ya kanka sarsıldım, sarsıldım, sarsıldım.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Hey sen. Evet sana diyorum, şu anda abone olursan bugün bir kişiye iyilik yapmış olursun ve iyilik yapan iyilik bulurmuş.
Ne kaldı bak ellerimde, biliyorum gülüyorsun her adımında derine ölüyorum. Ne kaldı bak ellerimde, biliyorum gülüyorsun her adımında derine. Anne bitti.